Son dakika. Avrupa Birliği'nden büyük teklif. Sınırlarda son durum ne? Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü Peter Stano, Ermenistan ile Azerbaycan sınırında yaşanan son olaylarla ilgili olarak taraflara gerginliği azaltma çağrısı yaparak, AB'nin taraflar arasındaki sorunun çözümüne yardımcı olmaya hazır olduğunu söyledi. Ermenistan ile Azerbaycan sınırında yaşanan son olaylarla ilgili bir açıklama yayınlayan Stano, Ermenistan ve Azerbaycan sınırında yaşanan son olaylar endişe verici, gerilimin acil olarak düşürülmesi gerekiyor. Avrupa Birliği, her iki tarafı da daha fazla birlik konuşlandırma veya eylemden kaçınmaya çağırıyor. Tüm güçlerin 12 Mayıs'tan önceki mevzilerine geri çekilmeleri ve her iki tarafın sınırların belirlenmesi müzakerelerine katılması gerekiyor, dedi. AB'nin Azerbaycan'a tüm esirleri ve tutukluları serbest bırakma çağrısı yaptığına vurgu yapan Stano, uluslararası gözlem misyonu önerileri de dahil olmak üzere gerilimi azaltmaya yönelik tüm çabaları memnuniyetle karşıladığını belirtti. Stano, AB'nin taraflar arasındaki sorunun çözümüne yardımcı olmaya hazır olduğunu belirterek, AB, uzman desteği ve sınırların belirlenmesi konusunda yardımcı olmanın yanı sıra, güvenin pekiştirilmesi çabalarını desteklemeye hazırdır, ifadelerini kullandı. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.